Kardeş zorlama sen. Hadi gel.
Çok geçmiş olsun.
Merhaba, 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 merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanıyım başkanım.
Efendim çok geçmiş olsun.
Evet, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Biraz şöyle geri açalım arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun. Şöyle açalım. Şimdi tabii buradan orada bıraktım.
Bir saniye bekleyelim arkadaşlar, pozisyon alalım.
Tamam, tamam.
Evet.
Bir saniye bekleyelim.
Hacı tamam, burada durup konuşabilirsiniz başkanım.
Tamam, yerlerinizi alın.
Evet.
Bir saniye bekleyelim başkanım. Arkadaşlar herkes hazır mı?
Bir dakika arkadaşlar.
Efendim tam 7 aydır benim Silivri'de ne işim var diye soruyordunuz. Sonunda bugün tahliye kararı da duyuldu. Ne hissediyorsunuz?
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle orada bıraktığım başta Ekrem Başkan, Rıza Başkan, Utku Başkan, İnan Başkan, Emrah Başkan, Hakan, Kadir Başkan, Oya Başkan, Murat Çalık, İzmir'de Tunç Soyer, Muhittin Böcek, Alaettin Köseler, Özgür Kabadayı, Hasan Mutlu ve Hasan Akgün başkanlarıma buradan selamlarımı iletmek istiyorum. Aynı sıra Ali Rıza Yılmaz, Ertan Doka, Ali Rıza Akyüz, Ahmet Şahin, Ömer Kazancı, onlar da burada. Ve ayrıca bütün arkadaşlar, orada yatan bütün arkadaşlara buradan sevgilerimi bir iletmek istiyorum, saygılarımı iletmek istiyorum. Tabii onları bırakıp çıkmak hakikaten buruk bir sevinç ama böyle oluyor. Ben onların da en kısa sürede özgürlüklerine kavuşacaklarına inanıyorum. Yani yürekten inanıyorum. Çünkü duruşmaların hepsini izledim, hepsini de dinledim. Onların ifadesine göre ben de çok yakın sürede tamamının özgürlüğüne kavuşacağını, tabii mahkemesi olanların kavuşacağına inanıyorum. Yani şikayetçileri dinlemedik ama bizim arkadaşlarımızı dinlediğimiz ifadelerine göre söylüyorum. Ben buradan bizi yalnız bırakmayan, tabii yanında İstanbul İl Başkanı var, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, MYK üyelerimiz, diğer siyasi partilerin milletvekilleri, başkan yardımcıları bizi bu süreçte hiç yalnız bırakmadılar. Ben hepsine çok çok ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Bu tahliye kararını bekliyor muydunuz efendim bugün?
Yani ben bu duruşmada bekliyordum. Hani bugün olmaz. Bugün ara karar var biliyorsunuz. Hani şöyle bu iş bitmiştir, bundan sonra tahliye yoktur gibi görmemek lazım. Mahkeme heyeti çok dikkatli dinliyor. Belli ki dosyaya çok vakıf, sorduğu sorulardan onu anlıyoruz. Bu bir ara karar. 20'sinde nihai karar daha verecekler. Oradan da sanıyorum tahliyeler bekliyoruz. Olacak gibi görünüyor.
Planınız ne? Adana'ya dönecek misiniz? Bu gece burada konaklayacak mısınız?
Ben şimdi Silivri'de ne işim var dediğime göre herhalde <laughs> yani tabii Silivri'ye gelirim. Bu toprak, bu ülkenin her karış toprağı çok değerli. Doğudan batıya, güneyden kuzeye kadar. Ama ben yargılanmayla ilgili söylediğim şey de o tabiatıyla. Tabii Silivri'ye de geleceğiz, İstanbul'a da geleceğiz. Ülkenin her tarafında, nerede bize görev düşerse bu memleket için, millet için onu icra etmek için her türlü fedakarlığı zaten yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Ama özel Adanalı kardeşlerime buradan bir iletmek istiyorum. <laughs> Hayır, hocam teşekkür ediyorum. Hani hakikaten yani gençlerin Gençlerin yürümesi dahil bir efsane oldu Adana. Yani hani Adana derler ya, işte Adana bu. Şimdi 10 bine yakın insan haberi alır almaz bu yağmurda belediyenin önünde beni bekliyorlar. Esasında ben kalıp bir gün yarın gitmeyi düşünüyordum ama o insanlara haksızlık yapamam. Belediyenin önünde toplanmışlar binlerce insan. Tabii ki benim ailem de özlemiş. Yusuf, bak size teşekkür ediyorum yürüyüşünüz. Adana efsane oldu. Adana bir abisine, ona hizmet eden, ömrünü Adana'ya adayan bir başkana, bir kardeşlerine nasıl sahip çıkılır, nasıl destek olur, nasıl yalnız bırakılmaz, o örnek oldu. Onun için takdire şayan bütün kardeşlerim, gençlik kolları dahil. O sıcakta ben yürümeyin dedim. Yürümeyin. Bak bu 50 derece sıcakta Allah korusun size bir şey olur. Beni dinlemediler. Normalde beni dinlerler, orada beni dinlemediler.
Efendim peki özgürlüğe kavuştunuz, dışarıya ilk adımı attınız.
Evet.
Ne hissettiniz? En çok neyi özlediniz? Yarın Adana'da ilk ne yapmak istiyorsunuz?
Ben tabii ki en çok ailemi, işimi Adanaları özledim. Tabii ki hepsini özledim. Evet. Çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hasta varsa hemen keselim.
Evet, çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
İleriki günler çok daha geniş konuşuruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi hızlıca yolu açalım partili arkadaşlar.
Kendime.
İlçe başkanım. Hızlıca yolu açalım, arabalar geçsin. Tamam.
Her şey daha güzel şimdi.
İnce Mehmet, İnce Mehmet.
Bütün arkadaşlar, bütün basın gruplarına çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık hepinizin.
Yok yok, girme.